Merhaba arkadaşlar. Evet, elimde menekşe. Hepinizin belki birçok menekşesi vardır ama benim elimde bir tane menekşem var. Evet, bu yaprakları böyle değişik bir şekilde uzadı. Ortasında böyle bunlar gelişecek ama herhalde sanırım bunlar izin vermiyor. Ben de onları kesip böyle şu şekilde suya koyup bunları burada köklendirip belki hani tutacağını umaraktan yeni menekşe fideleri yapmayı umuyorum arkadaşlar. Menekşeler biliyorsunuz parlak ışığı seviyor. Direkt güneş ışığı değil ama parlak ışıkları seviyor. Hem buradan budama yapmak daha ortadaki çiçeklerin daha gelişmesini sağlayacaktır. Evet, şu şekilde büyük büyümüş yaprakları kesiyorum arkadaşlar. Buraya suyun içine koyuyorum. Sanırım şunu da kesmem lazım. Evet, belki. Evet arkadaşlar. Bu sayede ortadaki çiçekler canlanacak, büyüyecekler. Zaten yeni yaptığım bitki besininden de vereceğim kendisine. Çok fazla olmamak şartıyla. Neyse, tekrar görüşürüz.